Gül yüzlü, gül kokulu, gül yanaklı güzel dostum. Merhaba, nasılsın bakalım? İyi olmana çok ama çok sevindim. Yine bugün sana güzel bir masalla geldim. Bu güzel masalın adı Bilmece Bildirmece. Seviyor musun masalları? Biliyorum çok sevdiğini, tıpkı oyunlar gibi, tekerlemeler gibi masalları da çok seviyorsun. İnan ben de çok seviyorum onları. O zaman sana bilmece bildirmeceyi kimin yazdığını da söyleyeyim. Yavuz Bahadıroğlu bizler için, biz çocuklar için yazmış. O zaman ne duruyoruz? Hemen dinlemeye başlayalım mı? Harika. Zaman zaman içinde, evvel zaman içinde güzel bir öğle üstü bilmece ile bildirmece karşılaşmışlar. <laughs> Karşılaşınca selamlaşmışlar. Ardından da kucaklaşmışlar. Konuştukça konuşmuşlar. Arkadaşları tekerlemeyi soruşturmuşlar. Tekerlemeyi konuşmak da pek zormuş canım. İşin kolayını bulmacayı konuşarak bulmuşlar. <laughs> Bilmece daha fazla sabredememiş. Hemen bir bilmece sormuş bildirmeceye.
Nar tanesi, nur tanesi, bu dünyanın bir tanesi. Bil bakalım nedir o?
Bildirmece de az değilmiş hani. Boşuna bildirmece dememişler ona. Hemen yapıştırmış cevabı.
Bundan kolay ne var?
Demiş.
Bu dünyada birinci olan kitap Kur'an-ı Kerim tabii ki.
Bildirmece, bilmece bildirmecenin hemen bilmesine biraz üzülmüş. Ama hiç ara vermeden hemen devam etmiş bilmecelerine.
Peki, onu bildin. Bakalım bunu bilecek misin?
Ve sormuş ikinci kelimeyi.
Bismillahi sivribaş, içi oyuk, dışı taş. <laughs>
Onu da biliyormuş bildirmece. Cevabı bir çırpıda vermiş.
Minare tabii ki, başka ne olacak?
Yine asılmış bilmecenin yüzü. Hiç memnun olmamış. Sorduğu sorular bilinmediğinde çok mutlu oluyormuş doğrusu. Bildirmeceyi sıkıştırmaya karar vermiş. Düşünmüş, düşünmüş, düşünmüş. En zor olanını seçip sormuş bu sefer.
Ufacık mermer taşı, içinde beyler aşı. Pişirirsen aş olur, pişirmezsen kuş olur. Söyle bakalım nedir?
Biraz düşünmüş bildirmece. Doğrusu zor gelmiş. Düşünmüş, düşünmüş ve
Yemek
demiş.
Olmadı.
Diyerek kahkahalar atmış bildirmece.
Yemek kuş olur mu canım? <laughs> Of, evet doğru,
demiş bildirmece. Bir daha düşünmüş ve birden aklına gelmiş.
Yumurta, yumurta!
Diye bağırmış sevinçle.
Pişince aş yani yemek oluyor. Pişmeyince civciv çıkıyor. <laughs> Doğrusu iyi uydurmuşsun.
Sevinci uzun sürmemiş bilmecenin. Bildirmece cevap verince suratı bir karış asılmış.
Bu seferkini asla bilemeyeceksin,
diye konuşmuş.
Şimdi sana en zorunu soracağım.
Ve sormuş.
365 leylek, 52 yuvası, 12 yumurtası. Leylek yumurtası
diye atılmış bildirmece. Ama bilememiş. Yine başlamış düşünmeye. Bir hayli düşünmüş ama bir türlü çıkaramamış. Sonunda teslim olmuş bilmeceye.
Zaten hep sen üstün gelirsin. Bari ne olduğunu söyle de öğreneyim.
<laughs> Bilmece sevinerek gülmüş, gülmüş. Sonra ne olduğunu söylemiş.
Gün, hafta ve ay. Bir yılda 365 gün var akıllım. 52 hafta ve 12 ay var. Şimdi anladın mı? <laughs> Evet,
diye cevap vermiş bildirmece.
Yeni bir şey öğrendim sayende. Bunun için sana teşekkür ederim.
Vedalaşıp ayrılmışlar. Herkes evine gitmiş ve masal burada bitmiş. Bu masal burada bitti. İsterim ki ders alın. Benim küçük dostlarım, şimdilik hoşça kalın.